Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hintlilerin o meşhur aksesuarları olan sırtlarına ya da şöyle eteklerine taktıkları kemerden yapacağım. Hangimiz Hint elbisesi giymek istemedik ki diyorum. Her bayan bence bir Hint elbisesi giymek istemiştir. Çünkü çok süslü ve e, güzel e, kıyafetleri oluyor. Ben burada yaptığım e, kemeri elbiseme kemer olarak kullanacağım. Yani Hintlilerden biraz daha farklı boyutta kullanacağım bunu. Siz de dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi burada ben şifon kumaş ve payetli kumaş kullandım. İki tane yuvarlak kesilmiş şifon kumaşı üçe katlayarak üçgen oluşturuyoruz. Yani videodaki göründüğü gibi. Bir iğne ile tutturalım ki bozulmasın. Ben burada tor perdenin ucundaki incileri burada kullandım. Değerlendirmek istedim. Elimde vardı böyle fazlaca. Bunları da dedim hazır bu üçgenlerin arasında güzel görünür diye değerlendirdim. Şimdi üçgen katladığımız kumaşı güzelce düzgün bir şekilde kestik uçlarını. Stör perdeden kestiğim inciyi kumaşın ortasına geçirip diktim. Kullandığımız ip biraz kalın olmalı çünkü kemer yerini görecek. Haliyle tutması açısından kalınlık önemli. Bu şekilde birinci katı yaptık. Fark ettiyseniz farklı farklı üçgenler yaptık. Yani bir üçgende payet var, diğerinde yok ya da diğerleri iki katlı, diğeri üç katlı vesaire değişkenlik göstersin ki hani çok yoğun payet olmasın, çok sade de olmasın diye ara ara bu şekilde yaptık. Her ipe inci dizmedim çünkü e, o da aynı şekilde yoğunluk verir diye düşündüm. O yüzden sade, biraz daha sade bıraktım. Şimdi bu yaptığımız parçaları bir araya getirip bağladık.
İp ile yaptığımız süsleri birbirine bağlıyoruz. Burada bağlarken ipe, bağlarken yaptığımız üçgenleri orada e, inci detayı koydum oraya bağlama eklem yerine. Daha farklı şık olur diye düşündüm.
Sonra kemeri oluşturmak için iki kat ipi çevirerek tek ip haline getiriyoruz. Belinizin ölçüsünü alın. Ee, ne kadar uzunlukta istiyorsanız o kadar uzunlukta ipi kesin. Aynı videodaki gibi çevirerek tek ip haline getirin. O şekilde e, diğer parçalarla bağlayabilirsiniz. Şimdi kemerin diğer ucunu da bir üçgen e, süs yapmak istedim. Çünkü hani tamamen bir tarafta olmasın, diğer tarafı da boş kalsın istemedim. Oraya da bir tane, sadece bir tane ekledim. Bu şekilde diktim oraya ve sonunda kemerimi de bitirdim. İşte bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Hatta ben öylesine dikmiştim bu rengi. Baktım ki benim abiyeme uyuyor. Tam nokta atışı yaptığımı düşündüm. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.